Herkese merhabalar. Matematik dersime hoş geldiniz. 7. sınıflar. Daha evvel söz verdiğim gibi Newton Yayınları Adım Adım Zirveye Matematik Soru Bankası. Test 57 öğreten testle başlıyoruz. Oran orantı konumuz biliyorsunuz. Onu işlediğimiz için hemen uzatmadan başlıyorum çözüme. Yandaki 5 kilogramlık patates filesinin fiyatı 20 liraysa 1 kilogram patatesin fiyatı kaç liradır? Bu orandan ziyade şöyle düşünebiliriz. Oranda şöyle yaparsın. 5 kilo, 1 kilo. 5 kilonun tam hizasında 20'yi yaz. 1 kilo kaçtır? Oldukça basit bir soru. Bakkal hesabı. 5 ile kimi çarparsanız 20 olur? 4. O zaman 1 kere 4, 4. Ya da öğretmenim niye bu kadar uğraştın? 20'yi 5'e böl 4 de diyebilirsiniz. Cevap C. Ece kırtasiyeden aynı olan 6 kalem aldığında 18 lira para ödüyor. Bir tanesi kaçtır? Hemen basitten yapalım. 18 bölü 6 3'tür. Cevap D şıkkı. Yemek şefi Sema Hanım pirinç pilavını pişirirken defterindeki tarifinden yararlanıyor. 8 kişilik bir pilav yaptığında 24 bardak pirinç kullandığını söylüyor. Bir kişi için kaç bardak pirinç kullanılmıştır? Daha evvelki sorularda hep bir taneyi bulmayı hemen pratikten yapmıştım ama madem oran bizim konumuz şöyle yapacaksınız. 8 kişilik pilav 24 bardak pirinçse pilav, bizim bir kişilik pilav kaç bardak pirinçtir? Pirinç pirincin altına, bardak bardağın altına gelecek şekilde yazdım. Şuradaki ilişki nedir gençler? 8 kere 3 24. O zaman 1 kere 3 3. Ya zaten direkt biraz böyle bakkal hesabı. 8 tanesi 24 ise bir tanesi 24 bölü 8 eşittir 3 diyebiliriz. Yakup okulda öğretmenin hediye ettiği 96 sayfalık bir hikaye kitabını her gün eşit sayıda sayfa okuyarak 12 günde okuyup bitirmiştir. Bir haftada kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi ilk önce 96 sayfalık bir hikaye kitabını 12 günde bitirdiyse, yani şöyle bir oran kurabilirsiniz madem orandan yapacağız. 12 günde 96 sayfalığı okuduysa acaba hemen bir gündekini bulalım mı şuradan? Bir günde kaçtır? Böyle yapabiliriz. Kaç misli? 8 misli. Bunu 96'yı 12'ye bölerek de görebilirdiniz. 8. O zaman bir günde 1 kere 8. 8 sayfa okuyordur. Bir günde 8 sayfa okuyor ama bize bir gündekini sormuyor tabii ki. Neyi soruyor çocuklar? Bir hafta. Bir hafta kaç gün? 7 gün. Bir günde 8 sayfa okuyan Yakup 7 günde kaç sayfa okur? 8 kere 7 56 sayfa okur. Cevap D şıkkı.
Güzel bir oran sorusu. Halim'in boyunun Halil'in boyuna oranı 5 bölü 7'dir. Bu ne demek çocuklar? Halim'in boyunu yazmışlar. Halil'in de boyunu yazmışlar. Sadeleştirmişler, sadeleştirmişler. 5 bölü 7 bulmuşlar. Yani Halim 5'in katlarıyla oranlı bir sayı. Halil'in boyu da 7'nin katlarından biri. Burada yine oran sorsaydı direkt 5'e 7 alabilirdiniz ama oran sormayıp gerçek boylarını soruyor. Bunun için de bir bilgi vermesi lazım ki veriyor. Diyor ki Halil'in boyu Halim'in boyundan 50 santim daha fazla. Birisinin birisinden ne kadar uzun olduğunu bulmak için ne yaparız? Çıkartma işlemi yaparız. Benim boyumdan benden kısa olan birisinin boyunu çıkarırsam ne kadar fark olduğunu görürüm. Peki sadeleşmiş halinde ne kadar fark var? 7 eksi 5 2 gibi görünüyor. Peki gerçekte kaçmış? 50. Bu 50 ne olmuştu? 2 olmuş. İşte o sadeleştirdiğimiz kişiyi bulmamız lazım. Demek ki 50'yi şöyle 2'ye bölelim. Arada ne ilişkisi var? 25. Demek ki 25 ile sadeleştirmişler. Halim'in boyunu 25 ile sadeleştirdiysen 25 ile çarp. 25 çarpı 5. Halim gerçekte 125 santim. 7'yi 25 ile çarpın. Halil gerçekte 175 santim. Halim'i sormuş. Dolayısıyla Halim 1,25 boyunda. Cevap C şıkkı. Bir marketin şarküteri bölümünden 15'li paketler halinde bulunan organik yumurtanın paketinin 30 lira olduğunu gören Canan Hanım. Bir paket 30 lira. Yumurtanın birim fiyatını demek bir tanesi demektir çocuklar. Zaten onu sormuş, bir yumurta kaça geliyor diye. Bir paket 30 lira. Her bir pakette o zaman 15 varsa burada hiç oran yapmadan da yapabilirsiniz. 15 tanesi 30 sa bir tanesi kaça gelir çocuğum? 30 bölü 15 2 liradan hesaplanmıştır. Birbirine oranı 5 bölü 9 olan mavi ve beyaz topların toplamı 56 ise topların sayıları farkı kaçtır? Şimdi kimin kime oranlandığını bilmiyoruz. Mavi beyaza veya beyaz maviye bilmiyoruz ama oranlandığında 5 bölü 9'muş. Yani hem mavi 5'in katlarından biri veya beyaz 9'un katlarından biri. Tam tersi de olabilir. Onunla ilgili bir bilgi vermemiş. Ama alt alta yazıp sadeleştirdiğimizde birinin 5 kalacak, diğeri 9 kalacak. Bunu görüyoruz. Gerçek değerlerini soruyor. Bunu yapabilmemiz için de bize şöyle bir şey söylüyor. İkisinin toplamı diyor 56. Toplayın şöyle. Sadeleştirmiş halinde bir toplayın bakalım. Kaçta sadeleştirdiğini fark etmek gerek. Değilse soruyu çözemezsin. 14. Peki bu adam diyor ki toplamda diyor 56 diyor. Nasıl oluyor bu? Demek ki 56'yı 14'e bölerseniz 4, Pardon. 4 ile sadeleştirilmiş. Atıyorum 4 ile sadeleştirildiyse 5 kere 4 20 mavi veya beyaz. 4 ile sadeleştirildiyse 9 kere 4 36. Biri 36 tane, biri 20 tane. Hangisini sormadığı için neyi soruyor? 36 eksi 20 farkı soruyor. Kaç tane vardır çocuklar? Fark kaçtır? 16'dır. Cevap A şıkkı. Bir konsoloslukta şef aşçı olarak çalışan Ali Usta. Resimdeki Ali Usta. Farklı sayılarda gelen misafirlerine aşağıdaki ölçülere uygun bir pasta yapıyor. Bu konuda öğrendik ki evlerdeki annelerimiz, şefler, bakkal, manav, herkes demek ki o oranı, orantıyı hayatında kullanıyormuş. Bunu da görmüş oluyoruz. 3 kişilik grup için hazırladığında 4 su bardağı su, 2 su bardağı un, 2 yumurta, 3 yemek kaşığı şeker kullanıyor. Şimdi çocuklar yemek yaparken belirli miktarda arttırıp azaltıyorsunuz içeriye giren kişiye göre. Eğer 2 misli kişi girdiyse ölçüleri 2 misline çıkarıyorsun. 3 misli kişi girdiyse 3 misline çıkarıyorsun. 3'te 1'ine indiyse herkesi 3'te 1'ine indiriyorsun. Bunu herhalde normal yaşantınızda annelerinizden de duymuşsunuzdur. Ki burada belirtmez diyor hangisi belirtmez. Mesela inceleyelim. 4 su bardağı su, 8 bardak su. Demek ki 2 misline çıkmış. O zaman herkes 2 misline çıkacak. 2 su bardağı un. 2 kere 2 4 bardak un. Bu da tuttu. 2 yumurta ise 2 kere 2 4 demesi lazım. Tuttu. 3 yemek kaşığı şeker 3 kere 2 6 tuttu. Bu ölçü belirtiyor. 2 misline çıkarmış. Şuradan bakıyoruz. 12 bardak su. Normalde kaçtı? 4. 4 kere 3 12. 3 misline çıkartacak herkese. Dikkat. 2 un. 2 kere 3 6 un. Doğru. 2 yumurta. 2 kere 3 6 yumurta. 3 yemek kaşığı şeker. 3 kere 3 9 şeker. Hemen aşağıya indim. 4 su bardağı su, 2 su bardağı su 2'ye bölmüş. O zaman herkesi 2'ye bölmek zorunda. 2 su bardağı su, 2 bölü 2, pardon 2 su bardağı un, 2 bölü 2 1 bardak un doğru. 2 yumurta, 2 bölü 2, 1 yumurta doğru. 3 yemek kaşığı şeker, 3'ü 2'ye bölerseniz çocuğum 3'ün yarısı 1,5'tur. O ne demiş? 2,5 demiş. Tam ölçüyü vermeyen şık D şıkkıdır. Hepsini 2'ye bölecekti. Şekeri bölmemiş. Yanlış bölmüş. 3'ün yarısı 1,5'tu. Bir şekerleme kutusunda mavi ve kırmızı renkli şekerler vardır. Kırmızı renkli şekerlerin sayısını bakın önce kırmızı demiş. Üstte kırmızı yazmışlar o zaman.
Mavi renkli şekerlerin sayısına oranı sonra mavi demiş. O zaman paydaya mavi yazmışlar. Sadeleştirmişler, sadeleştirmişler. Kaç bulmuşlar çocuklar? 7 bölü 13. Toplamda 100 şekerleme bulunan kutuda kaç tane mavi renkli şeker vardır? Toplayalım bakalım, sadeleştirilmiş halinde kaç çıkıyor bunlar? 13 artı 7 20 çıkıyor. Peki gerçekte kaçmış? 100. Peki nasıl oluyor da bu 120'ye düşüyor? Çünkü bu sadeleşmiş haliydi. Kaçta sadeleştirdiğini %20 arasındaki misli ilişkisine bakarak bulabilirsiniz. 100'ü 20'ye bölün 5. Demek ki 5'te sadeleştirmişler. Şurayı 7 kere 5. Tersten git, genişlet 35. 13 kere 5 65. Demek ki bizim mavi renkli kaç tane şekerimiz varmış? 65. Kırmızı da 35'miş. Cevap Denizli. Evet, basit bir oran sorusu, daha çok bakkal hesabı diyebiliriz. Bir kedi her gün 125 ml süt içmektedir. Bir haftada ne kadar içer? Bir hafta 7 gün. 125 ile 7'yi çarparsanız 35, elde var 3, 14, 3, 17, elde var 1. 875 ml süt içmiştir deriz. Cevap Bursa. Yandaki tam dolu helyum tüpü ile eşit hacimli balonlardan 12 tanesi tam şişiriliyor. Bir tane balonun tamamen şişirilmesi için kaç santimetre küp helyum gereklidir demiş. Peki bizim bu tamamına ne kadar helyum varmış? 96 santimetre küp. Kime yetiyormuş bu? 12 taneye. Şöyle yapılabilir bakın, 12 taneye. Bir tanesi için kaç tane diyebilirsiniz? 8 misli. O zaman 8 misli olacak. Ya da 12 tanesi 96 ise bir tanesi kaçtır hesabı? Bu gene bir bakkal hesabı. Şu orandan çözülüşü. Şişe şişenin altına, helyum helyumun altına gelecek şekilde yazdım. Buradan da 8 tane olduğunu bulabiliriz. Geldik bugünkü son sorumuzda çocuklar. 12 bölü 24 oranı 28 bölü üçgene eşitse ki biz buna ne diyoruz? Orantı diyoruz. Üçgen kaçtır? Çapraz çarpım yapabilirsiniz. Arada misli ilişkisini görmüyor olabilirsiniz. Veya bakın 2-3 türlü yol var. Çapraz çarpımdan yapayım, sonra pratikten bir şey yapalım. 12 ile üçgenin çarpımı biliyorsunuz 2 kişi eşitliği. Biz buna içler dışlar çarpımı deriz. 28 çarpı 24'e eşittir. Yani 28 çarpı 24 neyse 12 ile onun çarpımı da o. Şurada çarpalım. Bir önce bir uzun yoldan yapalım. 112, 56, 672. 12 ile kimi çarparsanız 672 olur. 672'yi 12'ye bölelim.
56 ya da şöyle de yapabilirsiniz çocuklar. 24 ile bakın. Bunlar eşit kesirlerdir. Eşitlerse eşit kesirlerdir. 24'ün yarısı 12. Yani üstteki alttakinin yarısı. Yarımı gösteren kesir. O zaman 28 kimin yarısı? 56'nın yarısı da diyebilirdiniz. Bugünlük çözeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.